Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu eserin kazandırılmasına emek geçen herkese teşekkür ediyorum. Mahalle sakinlerimizce yapılacak her türlü kültürel etkinlikte burayı en iyi şekilde değerlendirir. Yaklaşık üç yüz metrekare oturma alanında olmak üzere altı yüz yirmi iki metrekarelik kullanım, e, alanına sahip muhtarlık, çok amaçlı salon ve düğün salonu gibi etkinliklerin yapılabileceği donatılardan oluşmakta. Şehrimize değer katacağına inandığımız bir esere daha bizleri vesile kıldılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok kıymetli muhtarımızın gayreti, belediye başkanımızın desteğiyle bu bina çok hızlı bir şekilde inşası gerçekleşti. Bu binanın her metrekaresini başta kadınlarımız olmak üzere onların sosyal ve kültürel hayata katılımı için değişik etkinliklerle bezeyerek kullanacaklarına bizim inancımız tam. Emeği geçenlere, katkı sunanlara şükranlarımızı arz ediyoruz devletimiz adına.
on beş senedir uğraşıyordum. Fakat nasip bugüneymiş. Şehrimize hayırlı olmasın temennisiyle ben sözü fazla uzatmadan sözü sahibine bırakmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim.